Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Lineer cebirle alakalı çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son satır ve sütunların ne olduğunu ve bu çarpılı göstermelerin neye yaradığını, ne olduğunu bir anlamıştık. Şimdi <clears throat> matrisimize tekrar gelecek olursak, mesela bir A matrisimiz olsun. Onu da şöyle yazalım. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun. Şimdi bu şekilde bir yapı var elimizde ve şunları yapacağız. A, I, J şeklinde bir ibare var değil mi? Mesela başka bir renkte yazalım bunu da. Örneğin şöyle bir ifade var. A, I, J değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki aslında A, I, J'nin anlamı şu. A oradaki matrisin ismini gösteriyor gibi bir şey diyebilirsiniz. I dediğimiz şey buradaki satırımızı, tamam mı? J dediğimiz şey de sütunları gösterir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şöyle bir örnek verelim mesela. A ya da şöyle yapalım ya, direkt örnek verme değil, direkt hepsini yazalım. Mesela şu ifade nedir? A1 1'dir. Neden? Birinci satır birinci sütunda. Bakın <clears throat> devam ediyorum. A2 2 dediğimiz şey ne o zaman? Bu. Tamam. Sonra ne var? Özür dilerim. Şimdi o CTRL CTRL Z CTRL Z. A1 2 dediğim şey ne? Birinci satır. Değil mi? Bakın birinci satır ikinci sütundaki sayı yani 2. Sonra ne var? A 1 3 var. Bu da 3'ü gösteriyor. Sonra ne geldim? Geldim şuradaki ikinci satır. Bakın ikinci satır birinci sütun. A <clears throat> 2 2 ikinci satır ikinci sütun. A 2 3 ikinci satır üçüncü sütun. Sonra devam ettim. A 3 1 A 3 2 ve A 3 3 şeklinde ifadem var. Bu şekilde söyleyebilirim. Bu da nedir bizim için arkadaşlar? Oradaki sayıların A, I, J şeklinde gösterimi olarak da söyleyebiliriz. Mesela neymiş nottada yazılan?
M satır ve N sütundan oluşan tabloya matris denir. Tamam. Her bir sayı eleman denir. Tamam. O A, I, J'lerin hepsi eleman. Okey. Sıra elemanları yani satır elemanları ve sütun elemanları. Okey. Şimdi mesela örneğin A, I, J elemanı. A elemanın i'ninci sıra, i'inci sıra, j'inci sütunda olduğunu gösterir. Biz de bunu demiştik. A23 nedir o zaman? İkinci satır, üçüncü sütundaki elemandır. Matris genelde A, I, J şeklinde gösterilir. Tamam, okey. Sıkıntımız yok. Şimdi matris hani A, mesela şöyle söyleyeyim size. A matrisi nedir? M çarpı N şeklinde gösterilirdi ya. Şimdi burada kare matris diye bir ibaremiz var. Kare matris de dediğimiz şey şu. Mesela <clears throat> A3 3 bir kare matristir. Yani satır sayısı ile sütun sayısının birbirlerine eşit olmasını ifade ediyor bu arkadaşlar. Kare matrisler önemli, çok kullanılıyor, onu da söyleyeyim size. Mesela buradaki bir ifade kare matristir. Çünkü bakın 3 tane satır, şurada da 3 tane sütun var. Yani bu nedir? 3 çarpı 3'lük bir kare matristir. Değil mi? Yazabilseydik iyiydi. Tamamdır. Şimdi bizim satır matrislerimiz var. Arkadaşlar satır matrisleri aslında vektör de deniliyor bunlara. Onu da söyleyebilirim. Sadece satırdan oluşuyor. Bakın sütun kısmında nasıl diyeyim size? Bu bir satır matris. Yani yatay yolda gidiyor sadece. Oradaki satır sayısı birden fazla olmuyor. Satır sayısı 1 olanlara satır matris, sütun sayısı 1 olanlara da sütun matris olarak ifade ediliyor ve bunlara vektör deniyor aynı zamanda arkadaşlar. Şöyle de yazalım. Vektör deniliyor. Çarpma işleminde çok kullanacağız biz bunları. Matrislerin çarpımında bunu da söyleyelim. Şimdi mesela sıra elemanları, bunları geç ya, bunlar önemli değil. Şimdi boyutlarına göre A, B, C, D, E düğümlerindeki matrisleri sıralayınız demiş. Bakayım bir. Soru A. A'daki matrislerin boyutlarına göre sınıflayınız. Bu ne demek?
Allah Allah. He, okey. Anladım. Şimdi buradaki ifade de şu. Boyutlarına ya da burada bir tane daha tabir var. Hani o aklıma gelmedi o yüzden. Tür arkadaşlar. Türü deniliyor, tamam mı? Daha çok tür kullanılıyor. Onu da bilmenize fayda var. Mesela bu nedir? 2 satır, 3 tane sütundan oluşan, bakın 1, 2, 3 sütun, 1, 2 de satırımız var. Mesela şuraya baktığımızda bakın 2 çarpı 2'lik bir matris ve bildiğimiz her şeyi yazalım. Kare matris değil mi? Aynı zamanda bir kare matristir. Tamam. Bu nedir? 3 çarpı 1'lik bir sütun matristir değil mi? Sütun matristir. Aynı zamanda bir vektördür arkadaşlar. Bunu da buraya not alalım. <clears throat> Şimdi yine bu da bir satır matristir. Ve aynı zamanda bir vektördür arkadaşlar. Bu da şöyle bakacak olursak birebirlik bir matristir. Tek elemanlı bir matris. Bu şekilde söylenebilir. İki matrisin eşitliği kısmına gelecek olursak arkadaşlar burada şöylece bir örnek gösterelim. Şimdi matrislerimizde şöyle ifadeler vardı, yani 1, 2, 3, 4 olsun mesela. Sonrasında da 5, 6, 7, 8 olsun. Şimdi bunlar için ne söylenebilir? Bir de şu bu A olsun. Dur şöyle yapalım. Bu B olsun. Bir de C olsun. C de yine 1, 2, 3, 4 olsun. Şimdi arkadaşlar bu 3 matriste boyutlar eşit değil mi? Yani türleri aynı. Yani 2 çarpı 3'lük, pardon özür dilerim. 2 çarpı 2'lik matrisler değil mi bunlar? 2 çarpı 2'lik olduğu için bunlar <clears throat> aynı türde ve aynı boyutta matrisler değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda hepsi bir kare matris. Bunu da söyleyebiliriz. Ama iki matrisin eşit olması olayında da boyutları, elemanları benzer ne ya? Elemanları benzer ne Allah için? Bütün elemanlar eşit olacak. Yani A matrisi eşit değildir B matrisine ama A matrisi eşittir C matrisine diyebiliriz arkadaşlar. Tamamen aynı olunca eşit oluyor. Mantıken böyle bir ifade kullanabiliriz arkadaşlar. Bakalım mesela örnek sorumuza. Burada 1'e 1 var, 5'e 5 var, 6'ya 6, eksi 2, eksi 2. A matrisi ve B matrisi birbirlerine eşit arkadaşlar. Evet, matrislerin eşitliği kısmını da bu şekilde söylemiş olalım. İki matrisin toplamı kısmında kalalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da bu kısmı işleriz. Devam ederiz kaldığımız yerden. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.